Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Konumuz şefaat. Şefaat, sözlükte tek olan bir şeyi dengi veya benzeriyle çift hale getirmek, birinin önüne düşüp işini görmeye çalışmak, işinin görülmesi için <clears throat> birinin aracılığını istemek anlamlarındaki şef kökünden türeyen şefaat, suçunun bağışlanması veya dileğinin yerine getirilmesi için birine aracılık etme manasına gelir. Şefaat, bir kimsenin suçunun affedilmesi veya derecesinin yükseltilmesi için hüküm sahibi nezdinde sözü geçen birinin rica etmesi yani yalvarmasıdır. Hesap gününde mahşerde toplanan insanların muhakemesinde mutlak hakim Allahu Teala'dır. Hak Teala'ya en yakın olan yüce katında şefaat izni verdiği sevgi kullarının başında alemlere rahmet olarak gönderildiği en son ve en büyük peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelir. Mahşerde büyük heyecan, korku ve dehşet içinde bulunan insanların bir an önce muhakeme edilmesi için şefaatte bulunacak yegane zat sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ondan sonraki şefaatçiler diğer peygamberler, evliyalar, Allah'ın dostları yani veliler, melekler, alimler, şehitler ve masum çocuklardır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.